Böyle bir iki tane tarih sorayım ben sana ya.
Evet, sonra da harita açalım.
Gerçekten mi?
Açarım, ne olacak? Benim gün içinde yaptığım şey yani. Bu kadar harita açmışım.
Bizim Koray, senin doğum tarihi ne?
Ya
on Temmuz bin dokuz yüz doksan bir.
<laughs> evet, doksan bir on Temmuz, bak doğum saatine.
Bunu bir yeni yıl hediyesi olarak kabul edersen.
Bence de yani şu an randevu almak istese kitaplarla uğraşıyorum. Şimdi astro defter yapacağım. Doğum saati neydi Koray? on sekiz. Akşam haritasının, akşam haritası diye bir kavram var biliyor musun? Gece haritası. Senin demek oluyor ki haritanda ay yönetiyor. Ay burcun yaymış bir dereceyle. E, doksan iki yılında çok tutulma olmuş. doksan iki o yüzden çok olaylı bir yıldır. Koray'ın da duygusal bir durumu var. İniş çıkışları var. Bakma sen yengeç olduğuna. Jüpiter'in Başak iki bin on altıda düşmüştür o bu dünyaya.
Hı hı.
iki bin on altı senin için neydi?
iki bin on altıda.
Evet.
Şu anda konuştuğumuz şey yengeç, yükselen ne?
Yok, Jüpiter'ini konuşuyoruz şimdi. Şans gezegeni.
İşte burcu yengeç, yükselen ne?
Yükseleni yay.
Balığı, şey ne balığı diyorum, ayı.
Ay burcu yay.
Tamam. Ee, bin dokuz yüz doksan iki doğumlu.
Tabii tabii. Ama doksan iki de zor bir yıldır. Efendim? doksan birmiş, duymadım.
Bu arada doksan ikileri de çıkarmış olduk.
Hayır, işte doksan ikileri de aradan çıkardık. doksan ikiler de şunu bilsinler. En tuhaf yıldır doksan kuşağında doksan iki.
Hmm.
Çünkü çok tutulma olmuştur. O yüzden de dünyanın bir takım dengeleri, işte bu Sovyetler Birliği filan değişikliği, ne kadar çok tutulma olursa o yılda olaylıdır.
Yani doksan ikililer için iki bin yirmi üç nasıl bir yıl diye soracak olsam bir cevap var mı?
Var.
Nasıl?
Hayatlarında büyük kırılmalardan geçecekler. Büyük kararlar alacaklar.
Hmm.
Ya belki meslek, sektör değiştirebilirler.
O kadar.
Yani hatta şöyle söyleyeyim, ekranın başında bizi izleyen, kamuda çalışan doksan ikiler varsa bırakabilir filan. Yani o kadar büyük değişiklikler bekliyor onu. Şimdi on Temmuz doksan birin kesin değil mi? Tamam, okey. Güneşin de ayın da yengeçmiş ama günün sonunda akşam doğmuşsun ve dolayısıyla da gece haritası diye bir şey var. Yeni ay fazına doğmuşsun. Aslan stelyumu var. E tamam, okey, gene iki bin on altı. Yani bir şeyler sevme işi bu arkadaşta yarım. Koray sen çok sevmeyi beceremiyorsun. Venüs'ün yirmi dokuz derece. Çok açık oldu değil mi?
Ya seviyor aslında, hiç öyle değil ya.
Yarım yarım seviyor.
Yok yok, seviyor seviyor çocuk.
Koray'ı kurtarmaya çalışıyor. Koray'ın ne de olsa soyadını vermiyor.
Sonuçta nasıl yani iki bin doksan bir Temmuz doğumlu.
Koray erken evlenemez, evlenmesin de zaten. Çünkü Venüs'ü yarım çalışıyor. Net bilgi.
Zeynep sen gerçekten bu işi biliyorsun, biliyor musun? Bak gerçekten bildiğine bir kez daha çok yani emin oldum. Bir tane izleyicimiz sorayım ben sana. on dört sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş beş Ümit Bey.
O kadar ışık hızıyla söyleme Ümit Bey. Sakin anlat Ümit. Sonra duyamıyorum.
Kaç dakikamız var? Bir iki tane izleyicimizin şey ricasını kırmayalım.
Söyle sakin.
Yeni yıla giriyoruz. Yeni yıla girerken izleyicilerimizin ricalarını yapalım.
Tabii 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 yeni yıl hediyesi.
on dört sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş beş.
Hayal on dört, on dört, sıfır beş, bin dokuz yüz yetmiş beş.
Ümit Bey. Ümit Bey'in soyadı yok.
Tamam, daha iyi. Doğru. Biz burada zaten şeyi anlatmak istiyoruz.
Ümit Bey'in on dört Mayıs yetmiş beşte ekran başında izleyen herkes bence burayı e, not olarak alsın. Doğum saati de gün içindeki yirmi dört saate yorumluyorum.
Hı hı.
Onu da takılmasın. Zaten Boğa burcu oluyor ve dolayısıyla son bir buçuk yıldır zaten uğraşıyor. Bugüne kadar ticarette belki de çok hani çok ciddi risk almamıştır. iki bin sekizden bu yana da belli bir kargaşanın içinde mücadele ediyor. Bence risk alsın. E güzel, haritasında retrosu falan yok. Dolayısıyla da aslında kararlı birisi ama çabuk küsüyor. Kırılma, küsme huyu var. Ay burcu gene yengeç.
Boğa burcu yetmiş beş, ben söyleyeyim. Mart'a kadar bekleyin. Mart'tan sonra rahat devam.
Yok yok, on sekiz Ocak'tan sonra senin gibi o da bir konu, iş konusunda bir takım kararlar almak istiyor. Bence harekete geçsin.
Belgeseliniz varsa on sekiz Ocak'a kadar yayınlamayın.
Yok, belki de ortaklığı bitirmek istiyordur.
Ee,
Ben her şeye Candaş'ta yok derim.
yirmi beş Haziran iki bin beş saat sıfır sekiz.
yirmi beş Haziran
Bu operatör doktor Şule Aydın Hanım'ın herhalde kendi evladı falan olsa gerek.
yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz iki bin beş.
iki bin beş, iki bin beş.
E, duymuyorum. Evet, Z kuşağı. Yavaş hareket ediyor olabilir. Ay burcu kova, kazanan o. Boyu posu yirmi beş Haziran. Güneşi ilk derecelerde yengeç. Yengeç stelyumu var. Mars'ı koç. Hiç dert etmesin. Hiç onu eleştirmesin. Saati kaç olursa olsun. E, zaten iki bin beşte Haziran ayından itibaren çok daha kendi eğitimimi artık yön değişikliği yapacak. Bence orada yön değişikliğinde de önünü açalım bu gencin. Gençler bu arada Z kuşağındakiler hangi okuldan mezun olursa olsun farklı yönlere eğilimler gösterecekler. İşle ilgili sektörel değişiklikler olacak. Özellikle doksan sekiz kuşağından sonra doğan, doksan sekiz iki bin on iki arası doğanların eğitimde iki bin yirmi üç yılında e, bölüm, okul, üniversite, e, artık hangi e, okul alanındaysanız buralarda değişiklikler söz konusu olabilir. Aynı zamanda da e, sektör değişikliği de söz konusu olabilir.
yirmi bir on bir bin dokuz yüz doksan dokuz gece sıfır dört iki.
yirmi bir
on bir bin dokuz yüz doksan dokuz.
Ay burcu boğa. Hmm, evet. Güneş Akrep Dolunay'da doğmuş. Yani burası zaten biraz iddialı da bir tarih. Sanatçı falan mı olmak istiyor acaba? Olsun. Çıkar. Yani zaten biz bu tarihlerde biliyorsun doksan dokuzdaki tutulmalar Türkiye'de gözlemlenmişti ve maalesef biz oradan e, sert bir tutulmada doğduğumuz yıldaki tutulmalar bizim neyi değiştiremeyeceğimizi ya da nereden sınanacağımızı anlatır. Şimdi doksan dokuzdaki tutulmada Aslan Kova aksındaki tutulmada doğmuş bu. E, yirmi bir Kasım doksan dokuzda arkadaşımız Ay burcu Boğa, Güneşi Akrep Dolunay'da doğmuş ve Merkür Retrosu var. İşte bu önümüzdeki retro ona çok iyi gelir.
Hı.
Eğer ilişkisel bir durumu varsa, bence ilişkisiyle ilgili şüpheleri varsa burayı çözümler. Eğer bir e, yurt dışı ya da farklı bir sektörle ilgili bir ilişkisi, planı, e, e, ilgi alanı varsa buraya da yön verir.
on sekiz sıfır altı bin dokuz yüz doksan üç saat on altı.
on sekiz. Tekrar söyle.
on sekiz sıfır altı bin dokuz yüz doksan üç saat on altı.
Bu ne burcu oluyor? <laughs> Ben de kabuğuna bakarsın bu.
on sekiz sıfır altı doksan ikizler oluyor ama Ay burcu yengeç.
İkizler, ikizler o bu.
Farkındaysan bana bak, hep buralar ikizleri soruyorsun. İkizler gerçekten sıkışmış.
Ben şimdi tamamen şey randomize soruyorum sana. Önüme denk gelen seçiyorum.
Evet.
Bir seyircimizin
Yani Ay burcu bak burada hemen Koray'dan aldık. Yengeç geldi ama onun Venüs'ü son derecelerdeydi. Burada yine bir retrolu var. İkizler stelyumu var. Şuralar evet çok sıkıntılıdır. Şu aralar ikili ilişkilerle de çok büyük sıkıntıları vardır. Mars retrosu onun haritasındaki retroları da sıkıştırıyordur. Ee, on sekiz Haziran doksan altılı birçok kişi ekran başında e, duygusal anlamda e, gerçekten karışık günlerden geçiyorsunuzdur. Biraz acele etmeyin, gözlemleyin derim. Ee, evet, hayat size farklı oyunlar oynuyor olabilir şu ara. Çok da böyle hani çok e, enteresan şeyler de yorumlayabiliyorsun ve ama burada söyleyemezsin tabii ekran başında herkese.
kaç dakikamız var program bitmesi? Ha? Bitti mi? Ha, program bitti.
E, dolayısıyla ruhsal olarak da bir zorluğu olabilir mesela bu doksan altının.
Bizim İlker mesaj atmış Koray. İlker bizim şey e, tasarımcı arkadaşımız şeyde Kafa T V'de. sıfır sekiz sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saat on buçuk. Şansımı deneyeyim abi demiş.
Tamam söyle ama ben de tasarım istiyorum. Çok güzel tasarımlar yapıyor. Bana da yapar.
İlker artık yapacaksın Zeynep tasarım.
İlker evet tamam hemen.
Tabii. İlker Kafa T V'nin tasarımlarını yapan arkadaşımız.
Tabii tabii çok beğeniyorum, takip ediyorum.
Ya her masada var gördüğün gibi.
Bir daha alayım.
Yani hiç.
Evet, İlker'in doğum tarihini ver, tasarımımı yakalayayım.
sıfır sekiz sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saat on buçuk.
Ay ne yapsın? Ya Eylül, Başak ne yapsın? Mars'ı da yay. Eziyet etmiş olabilirsiniz. Ay burcu son derecelerde. Saat kaç demiş?
on buçuk sabah.
Yükselene bakmıyoruz gençler. Yükseleni akrep evet. Ama yükselen tipini anlatıyor. Zaten İlker de tipini biliyordur. Ama biz <laughs> bence e, <laughs> Merkür kavuşumuna bakalım. Tabii ben böyle konuşmak tabii ilginç olabiliyor. Merküryen bir haritası var İlker'in. Bu ne demek biliyor musunuz? Merkür çok akıllı. Yani akıllı bir şey, genius bir şey bu. Hep öne gider. İlker'in kıymetini bilelim. Ee, yirmi dokuz Ekim'den bu yana bir şey geveliyor. Bir şey anlatmak istiyor İlker sana ya da kafaya. Ee, bence e, ağzındaki baklayı çıkar İlker.
Allah Allah.
Ya.
Sana diyor Koray. <laughs> Tamam herhalde ya. Yani son bir tane daha söyleyeyim ben sana.
Dur geliyorum.
yirmi on iki on bin dokuz yüz seksen beş.
on iki on bin dokuz yüz seksen beş. Saat yok galiba.
Yok.
Ee, Mars'ı, Venüs'ü Başak'ta gerçekten çekmiş bir arkadaşımızla karşı karşıyayız. Her ne kadar burcu terazi olsa da evet çok çekmiş.
O, Onur Bey Twitter'dan yazmış vallahi hiç.
Ruhsal olarak da yorgun. Ee, hep bastırmış kendisini. iki bin on üçten bu yana da bir kargaşanın içinde, bir depdebenin içinde. Ruhsal olarak yorgun birisi e, bize soru soruyor. Ee, İddialı kararlar alacaksınız. Haritanızda inanın e, Fatih Terim'den daha çok Başak var. Dolayısıyla da iddialı kararlar alacaksınız. Kararlarınızın arkasına durun bence. Zaten iki bin yirmi üç karar yılı bu arada.
Gerçekten son kez soruyorum. on bir on bir iki bin on bir saat on sabah.
Küçücük ama ya çocuk haritası da açılmaz ki ya.
Anneme söyle, vallahi annem yazmış.
Ya biz olmaz. Bak benim mesela hiç yapmadığım bir şey.
Tamam açma. Anne kusura bakmayın.
Ee, on dört yaştan küçük çocukların haritası açılmaz.
Tamam, bir buradan bir seyircimizi soruyorum hemen ben sana.
Evet.
Ee,
Yetişkinleri açalım onları daha
tamam dur da yetişkinleri az çok şeye, yani farklı şeyler sormaya çalışıyorum. Zamanlar ki on yedi Haziran bin dokuz yüz doksan saat sıfır dokuz.
on yedi Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz.
Bizim evet ana kumandada kendisine iyi seneler diliyoruz.
Evet ikizler, iyi seneler diliyoruz. Güzel bir harita.
Ha yeter daha, tamam sordum.
Ay burcu Aslan, Mars'ı Terazi. Evet yani gelecekte güzel projeler imza atacak pırıl pırıl bir arkadaşımızla konuşuyoruz.
Gelecekte daha değil mi yani?
E, ama başlamıştır ama senden de çekiyordur o da ayrı.
Hmm. Ben hiç görmedim bile, ben bana nasıl kaldı?
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. E, yer değiştirebilir.
Hmm.
Mesela kanal değiştirebilir, önü değişebilir, kariyeri değişebilir. Ve burada Mart ayından itibaren başlayabilir. Bakalım deneyelim bu genç hanımla. Mart ayında kariyerinde değişiklik olacak mı? Bana yazarsınız. Dedikten sonra Akrep Burcu, Türkiye'nin de burcu Akrep'tir. Akrep Burcu iki bin yirmi üç yılını tasarlıyor. Öyle tasarlıyor, öyle tasarlıyor ki böyle dantel gibi, oya gibi tüm kararlarını ona göre alıyor. Ve dolayısıyla geçmişteki hiçbir hatasını tekrar yerine getirmiyor. O gardını, mesafesini, kendini koruyan tavrını da indiriyor. Süngüsü de iniyor. Ve dolayısıyla son iki yıldır burcunuzda ev sahipliği yaptığınız, işte az önce de boğa burçlarına da konuştuk. Bu akstaki tutulmalar bitiyor. Artık kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Korkuya meal yok diyeceksiniz. Sadece biraz daha duygusal hayatınızda e, yıldızınızın parlaması böyle yine Haziran ayını falan bulabilir. Oraya kadar ilişkinizdeki iniş çıkışları yönetmeniz gerekiyor. E, dolayısıyla da eğer bu yıl e, kendi işinizde büyük bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız, harcama yapmayı düşünüyorsanız Mart'ı görmenizi gene tavsiye ediyorum. Burada Candaş'ın atlaması gerekiyor. Bu Mart'ta bir şey var diye. Ama atlamadı. <laughs> Hayret, çok şaşkınım.
Akrep yükselen yengeç ay burcu yengeç bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu.
Ay burcu mu yengeçmiş? yetmiş üçlüymüş hem de. Hmm. Evet, çok zor günlerden geçmiştir. Bayağı olaylıdır yani. Kardeş mardeş demeden savaşa tutuşmuştur. E, ama tabii ki ketumdur. Kimseye çok anlatmamıştır. E, iki bin yirmi üçün Mart ayı ilk önce onun yengeçlerinde yüzünü güldürecek. yetmiş seksen dört kuşağına denk geliyor zaten yetmiş üçlü olduğu için. E, orada nefes alacaktır, rahatlayacaktır ama bazı şeyleri geride bırakacak. Ya bazı insanları geride bırakacak. Kesin bilgi. Benim de böyle hızlı konuşma huyum sana dair.
Evet. Yo yo gayet iyi, gayet iyi. Çok işimize göre.
E bir de iki bin yirmi üçün en romantiği olması gerekiyor.
Kimin?
Dolayısıyla o da yay burçları olacak, yüzü gülecek, romantik olacak, merhametli zaten, biraz daha şefkatli olacak kendisine göre. Çünkü son bir buçuk iki yıldır işte bu iki bin yirmi Satürn Kova'dan bu yana, Mart ayından bu yana gerçekten zor yılları geride bıraktığını fark edecek. Kendini çok yorduğunu fark edecek, çok düşündüğünü fark edecek. Akışa bırakabilecek, kendini sıkıştırmayacak.
Özellikle de işte cilt problemleri, kilo problemleri, o anksiyeteleri tamamen geride kalacak ve dolayısıyla daha böyle e, öz şefkatinin arttığı, daha merhametli, daha böyle farkındalığı artan ve mer, e, daha yapıcı, engellere e, takılıp düşüp motivasyonunu kaybetmeyen bir burcu olacak Yay burcu. Ve dolayısıyla da romantik, yüzünün güleceği ay da burada tabii ki biz Haziran ayı diyoruz. Plüton geri geldi.
Mert Çanga beyefendi Aslan Burcu'nu çok az konuştuğumuzu söylüyor. Biraz daha
Geri döneceğim. Aslan, ben Aslan burcu olsam veya Kova burcu olsam, yani Mars'tan taş yağsa gökyüzüne bunlara dokunmaz. Bunların ikisi kazananlar. Özellikle Mart ayından itibaren.
Aslan ve Kova.
Tabii tabii. Yani bu yılın birincisi, hani bu hani diyoruz ya şampiyon kim? Şampiyon Kova ve Aslan.
E bizim yükselen aslan olmuyor mu?
E olur, senin çevren değişir, para kazanırsın, ajansın filan orada, televizyon programların. <laughs> Bana da doğruyu söyle demişler. Benim bu açık sözlüğüm ne olacak acaba?
Evet, Zeynep'e de işte böyle.
<laughs> Baş ağrıtma konusunda fenayım. Ben e, söyle deyince söylüyorum abi.
Söyle söyle, yok yok söyle, hiçbir sıkıntı yok. Lütfen söyle.
Yani benim böyle bir durumum var. O yüzden televizyonlara az çıkıyorum, Instagram canlı yayını az açıyorum.
Aşk olsun söyle. Ya lütfen lütfen söyle söyle diye davet et.
Ya ben kendimi biliyorum çünkü. Dümdüzüm yani, konuşuveriyorum. Dedikten sonra yay burçları eğer olur da şu aralar bir takım sırlarınız varsa, bak ben size söyleyeyim. Hani bugün Sayın Kılıçdaroğlu da yay burcu hatırlarsanız. on sekiz Ocak'a kadar sırlarınıza sahip çıkın. Çünkü yaşınız, doğum yılınız ne olursa olsun Mars gerilemesinde karşıtlık aldığınız için biraz sizi on sekiz Ocak'a kadar gökyüzü yorar. Hani bir devri devranı değişecek bir burç varsa o da Oğlak burcu olacak.
Hmm.
Sıfırdan başlıyor zaten. Birçok sağlıktır, kayıptır, olaydır, hastalıktır, kırgınlıktır, hayal kırıklığıdır. Hani yok yok küfesinde o denli çekti, yoruldu, uğraştı. Cüce gezegen taşınıp gidiyor. Her ne kadar Merkür Retrosu bu yirmi sekiz Aralık'ta burcunuzda tam teşekküllü başlıyor. Sizin çevrenize algı operasyonu yapıyor. Bunlar bunu niye yapıyor ben anlamadım diye on sekiz Ocak iki bin yirmi üçe kadar gökyüzü sizi peşinde koştursa da siz iki bin yirmi üçün seçilmiş burcusunuz. Ve dolayısıyla da Mart'a kadar gönül gözünüz açılıyor. Gözünüzdeki perdeler aralanıyor. Hiç beklemediğiniz manevraları yapacaksınız ve çevrenizdekileri de çok şaşırtacaksınız.
Şey Hülya Kılıç Hanım lütfen tam yazar mısınız? Ben sizin şeyinizi soracağım. Sorunuzu soracağım. Ee, anlamadım ben gerçekten. Onu bir tam yazarsanız sizin doğum gününüzü ve saatinizi, ne saatinizi diyorum, doğum tarihinizi sorayım. Buradan anlaşılmıyor çünkü.
Açarım, burada program önümde. Haritasını açarız.
Yok, bir tane izleyicimiz var da e, ben anlamamışım.
Tamam. Türkiye'yi bir küçük anlatabilir miyim? Türkiye'nin Ay burcu ikizler.
Lütfen anlat.
Türkiye duygu durumu Ay burcu ikizler.
Herkes özel tarih.
Türkiye'nin haritasında çok terazi var. Türkiye'nin burcu akrep. Türkiye'nin aklını terazi yönetir ve dolayısıyla sanatı çok e, farklı bir yerden bakar. E, Z kuşağı çok ortaya çıkacak. Türkiye'nin iki bin yirmi üç Mart'ı çok iddialı bir ay olacak.
Bu senin yeni kitabın Karar, değil mi?
Evet, karar. Evet. Türkiye
Biraz önce de anlattın niye, aslında niye karar olduğunu bu programda öğrenmiş olduk.
rengi Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına ithafendir.
Boğa burçları son gülen iyi güler diyeceksiniz. Vay.
Evet ve ben arkaya özellikle her sene en öne çıkacak burçları e, kaleme alırım.
Seçer koyarım yani kapağı baş, manşetlerine. Ee, içine Türkiye'nin, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılının yorumları var. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç gecesi bir tutulma var. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün haritasını ilk defa çalışıp kitaba koydum.
Çok iyi yapmışsın. Ee,
Galiba ben bu işe gönül vermişim. Çok yazmışım yani.
çok güzel şakalar yapıyorlar. Ee, şey olmasın.
Ben de ikinci bir salgın olmayacak. Sağlık çalışanlarının göçü azalacak. Sağlık turizmi artacak. Sağlık sektöründe yeni düzenlemeler <laughs> gelecek deyip Türkiye'ye buradan yorum yapmaya devam edelim. Nükleer gözdağı veren ülkeler artabilir ama nükleer denemesi iki bin yirmi üçte olmayacak. Yeni kurumlar olacak. Türkiye'nin de dünyanın da demografik yapıları değişiyor. Ee, yeni ülkeler, yeni paklar kurulacak. Ülkemiz tarımda yokluk çekmeyecek. Dünya tarımda e, bir takım zorluklar yaşayacak. E, asgari zamma seçime kadar düzenleme gelebilir. Kendi programım gibi konuşuyorum ama.
Şahika'yı soralım. Çok teşekkür ederiz.
iki bin yirmi iki de bitti zaten.
Evet, daha bir iki günümüz var ama bitti.
Bizim için bitti yirmi bir Aralık.
Az genel olarak benim anladığım kadarıyla sen Türkiye için iki bin yirmi üç kötü bir yıl olmayacak diyorsun.
Öngörülen kaos olmayacak. Tabii ki siyasette hiç beklemediğimiz şeyler yaşayacağız.
Fenerbahçe şampiyon oluyor.
Dünyada da yaşanacak.
Fenerbahçe şampiyon oluyor.
Kesin olacak.
Mansur Yavaş aday olursa Mansur Yavaş seçiliyor.
Direkt kazanır.
Ee, aday tabii tabii.
Astrolojiye göre konuşuyoruz.
Ee, ondan sonra başka aslan burçları ve kova burçları için bir kova iki aslan uzadı gitti diyorsun.
Kova bir numara. Evet evet.
Ee, onun dışında boğa burçları başka bir iki burç için daha ma- şey Mart'tan sonrası şahane diyor.
Mart'tan sonra zaten Mart'a kadar başımızı derde, hani şu günkü kendi hayatımızda derde sokmazsak yürüyüp gideceğiz.
Süper diyorsun. Zelenski paket oluyor diyorsun.
Ee, evet yok. Biden da yok. Sisi de yok. Bunlar çalışılmış haritalar.
Evet. E, Ekrem İmamoğlu'nun şeyi değişecek diyorsun. Neydi? E, bu mahkeme kararı değişecek diyorsun.
Kesinlikle değişir.
Siyaseten yasaklanmayacak diyorsun yani.
Benim öngörüm öyle. Çünkü siyasi yasağın geldiği döngüde retro vardı.
Ondan sonra e, Cumhurbaşkanı için Mayıs'ta seçim olursa retroya denk geliyor. Mayıs'ta seçimi yaparlarsa Sayın Cumhur
Nisan sonuyla on altı Mayıs'a kadar seçimi yapabilme e, olasılıkları yüzde seksen. Eğer oraya Cumhurbaşkanı kazanıyor demiyorum.
olursa Cumhurbaşkanı kazanıyor diyorsun.
Farklı bir koalisyon, farklı bir sistem önce gelecek. Mart'tan sonra yeni bir açıklama var Mart'a kadar diyorum. Hmm. Önce Mart'a kadar biz Türkiye siyasetinde değişen bir yapıyı göreceğiz diyorum. Değişen yasalar, dengeler, parlamenter sistem, farklı bir açılım geliyor demek istiyorum.
Hmm. Ben bundan pek bir şey anlamadım ama yani ama burada bu anlattığın hikayede galiba avantajlı durumda bir haritadan bahsediyorsun.
Bir, tabii ki bir, evet yani Türkiye için tabii ki kazançlı bir durumu söz konusu.
Doğru mu anlıyorum ben?
Peki.
Direkt direkt adayı iki bin yirmi üç sürpriz adaylarla geliyor. Olmazlar olacak. Bence öyle söylemek daha mantıklı olabilir.
Peki iki bin yirmi bir, iki bin yirmi üç yılı iki bin yirmi ikiye göre, yani biten yıla göre genel. Şimdi önce genel konuşalım, sonra tek tek soracağım sana. Daha iyi bir yıl mı? Daha umut veren bir yıl mı? Daha böyle mutlu olacağımız bir yıl mı?
iki bin yirmi ikide biz aslında çok çabuk unuttuk dertlerimizi. Maskeden kurtulduk, H E S kodlarından kurtulduk, kavgadan, gürültüden kurtulduk baktığında. E, dolayısıyla da iki bin yirmi iki yılını bize dünyaya bir baskıyı, öfkeyi durdurmuşluğu olduğu için ben iki bin yirmi ikideki bu maskeden, H E S kodlarından, e, salgın furyasından, aşı baskısı gürültüsünden veya fikir ayrılığından mutluyum. Çünkü iki bin yirmi kitabımız sıfırdan bir döngüye giriyoruz ve maskelerden kurtuluyoruz dedim. Dolayısıyla kolektif bir etkisi vardı. Farkındaysan iki bin yirmi birde H E S kodlarıyla tanışırken iki bin yirmi ikide kurtulduk.
iki bin yirmi üç daha iyi.
iki bin yirmi çok hararetli bir yıl. Çok gergin bir yıl ama bunu olumsuz anlamasın ekrandakiler.
Hı.
Heh.
Onu soruyorum işte. Yani
Olumsuz değil, değiştiriyor ama böyle belirsizliğe götürmüyor bizi. Kökten çözümler getiriyor. Kısa vadeli çözümlerle gidiyoruz iki bin on sekizden bu yana.
bu herkes için böyle bu.
Hepimiz için kolektif bir yıl.
Bazı yıllar şey oluyor ama sen şey diyorsun bazı yıllar işte şu burçlar için kötü bir yıl. Bu burçlar için işte daha iyi. Bunu iki bin yirmi için öyle söylemiyorsun.
Şimdi bak şöyle düşün. Bugün bin dokuz yüz seksen dört doğumlu birisi için geçmiş daha kötü olmayacak. Daha bilakis verimli geçecek. Aslında astrolojide yanlış bildiğimiz bir şey var. Zannediyoruz ki on iki karakter on iki insan. Öyle bir şey yok. Çarpı yükselen yirmi dört insan yirmi dört karakter yok. Değil mi? Dolayısıyla da astroloji diye bir veri var. Bu veride on tane gezegeni biz alıyoruz. Diyoruz ki gün, ay, yıl, saat, enlem, boylam haritayı açıyoruz. Onun üstüne de iki bin yirmi üç gezegen hareketlerini koyuyoruz. Dolayısıyla da kim nereden kaybeder, nereden kazanır hesabını öyle yapıyoruz. Mesela boğalar kazanacak. Sana güzel haber.
Bu sene. Yaşa be Zeyno.
Evet. Anlaştık.
Ya bir yıl ağzından şunu duydum ya.
Evet.
Bak yıllardır seni tanırım. Çok da ilgiyle takip ederim. İlk kez bir yılda boğalar için iyi bir şey söylüyorsun.
Tabii telefonlar hep bağırıp çağırır, ekrandakiler bilsin.
Çok yani gerçekten ya bütün boğalar için iyi bir yıl mı?
Evet evet. Çünkü neden? iki bin yirmi birin Kasım'ından bu yana boğalar dayak yemek için bir tutulma aksına girdi. Dünyada astrolojiye göre, astroloji dünyasında güneş ve ay tutulmaları bir kere her şeyden önce bizi yoran, yıpratan, dönüştüren, köşeye sıkıştıran bir döngüydü. Türkiye'nin de bu arada boğa ile ilişkisi var. Cumhuriyet'in haritasına baktığında güneşin karşısında hareket eder. Yani Akrep burcudur ama boğa etkisi de alır. Dolayısıyla da baktığında iki bin yirmi bir Kasım'ından iki bin yirmi ikinin Nisan'ına kadar boğalar, ya iki bin yirmi üçün pardon Nisan'ına kadar biraz dayak yiyerek geçti bu döngü.
Nisan yine mi geç?
Yani Nisan'a kadar ama benim sana söylemek istediğim sekiz Kasım'a kadar yediğin dayak.
Bak işte. Yine tadımızı kaçırdım bizim yani.
Evet, yok, tadını kaçırma.
Nisan'a kadar yine şey mi?
iki bin yirmi üç Nisan zaten hepimizi ilgilendiren bir ay.
Hmm, neden?
iki bin yirmi üç Nisan, Mart Nisan'da demek istediğim gibi üç gezegen yer değiştiriyor. Arkasından tutulma yaşanıyor. Arkasından retro başlıyor. Yani futbol camiası olsa yukarısı bu kadar <laughs> aksiyon almaz.